Bak, sen hissetmiyor olabilirsin ama kalbin hissediyor. Damarların hissediyor, böbreklerin protein kaçırmaya başlamış. Sen gerçek tansiyon hastası değilsin. Daha bu hafta karşılaştığım bir hasta, ilacını kestim. Ölçümler elimde var. Tansiyon ortalaması ona altı. Ve hasta ilaç kullanıyormuş. Hipertansiyon artık hiper demek yerine tansiyon hastalığı diyoruz. Damarımızın sertleşmesi neticesinde damarlarımızın kalınlaşması, o endotel dediğimiz tek sıralı hücrelerin kalınlaşması, damarın sertliğinin artması neticesinde.
Kardiyo Bey ile podcast serimize devam ediyoruz. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk Sevim, nasılsın?
İyiyim, siz nasılsınız?
Bomba gibiyim, sorularına hazırım.
Biz de bomba gibiyiz ve bomba gibi bir konuyla karşınızdayız. Toplumumuzda sıklıkla rastlanan bu tansiyon hastalığı nedir? Yani tansiyon nedir?
Ne diyorlar tansiyon için?
Tansiyonum düştü diyorlar, tansiyonum çıktı diyorlar. Esansiyeli var, sekonderi var, düşüğü var.
Hiperi var, hiposu var. Benim tansiyonum esansiyelmiş diyen var değil mi? Tansiyon aslında damarlarımızın sertleşmesi neticesinde artık damara kanın ulaşması için eski basıncın yetersiz kalması ve bu basıncın artırılmasıdır. Tansiyon damar içi basınçtır. Hipertansiyonda bunun yükselmesi, hipotansiyonda düşmesidir. Hipertansiyon aslında bir hastalık tanısıdır. Yani bir kişi strese girebilir, panik yapabilir, tuzu fazla kaçırabilir. O an için e, ciddi uykusuzluk, yorgunluk vardır. Tansiyon yükselebilir. Tansiyon kan basıncı demektir. Yani damar içerisindeki gezen kanın damar duvarına yaptığı basınç demektir. Biz e, hipertansiyon artık hiper demek yerine tansiyon hastalığı diyoruz. Yani bir kişi tansiyon hastalığı varsa genellikle yüzde doksan beş oranında sebep esansiyel hipertansiyon aklımıza gelir. Esansiyel hipertansiyon da genellikle kötü bir yaşam tarzının sonucudur. Toplumun aslında nadir değil. otuz yaş üstü bireylerin üçte biri tansiyon hastası. Yani esansiyel hipertansiyon hastası. kırk yaş üstündeki bireylerde ise bu oran yarı yarıya. Yani kırk yaş üstü bireylerin yarısı tansiyon hastası. Peki tansiyon tanımı nedir? Tansiyon tanımı ısrarcı bir şekilde kan basıncımızın on iki sekizin üzerinde olmasıdır. on iki sekizin üzerinde olmasına biz kan basıncının yükselmiş olması deriz. Evre bir hipertansiyonda on üçe sekiz buçuğun üzerinde olmasıdır. Büyük tansiyon vardır, küçük tansiyon vardır. Büyük tansiyon kalbin kasılma esnasında damar duvarında ölçülen basınçtır. Küçük tansiyon ise kalbin gevşeme esnasında damar duvarında ölçülen basınçtır. Büyük tansiyona sistolik kan basıncı da deriz. Küçük tansiyona diastolik kan basıncı da deriz. Kimisi yüz otuza seksen beş gibi milimetre civa olarak e, söylerken bunu kimisi santimetre olarak söyler. Yani şunu demeye çalışıyorum. yüz otuza seksen beş, başka birisi on üçe sekiz buçuk olarak söyleyebilir. Biz doktorlar genellikle büyük değerleri kullanırız. Neden? Hani on üç nokta ikiye sekiz nokta yedi de diyemeyiz ama yüz otuz ikiye seksen yedi diyebiliriz. Ama halk arasında işte tansiyonum on beşe çıktı, on yediye çıktı denir. Yani biraz daha sıfırları atarak söylenir. Tansiyon damar içinde gezen kanın duvarlara uyguladığı basınçtır. Tansiyonun yüksek olmasına, artmış olmasına hipertansiyon denir.
Peki e, hocam hipertansiyon yani kalp damarları ile ilgili bir problem ya. Tansiyon kalp hastalığıdır diyebilir miyiz o zaman?
Diyelim ki siz hipertansiyon hastasında ya da herhangi bir bireyde bir basınç ölçerini kalp damarına koydunuz. Oradaki basınç ile bizim kolumuzdaki basınç farklıdır. Çünkü kalp damarlarımız gevşeme esnasında beslenir. Biz kan basıncını kalp damarındaki basınca göre ölçmüyoruz. Biz tansiyonu, yani kan basıncını kalp harici diğer tüm damarlardaki basınca göre ölçüyoruz. Sırt üstü yatan bir bireyde kol damarındaki basınç ile bacak damarındaki basınç, şah damarındaki basınç tamamen aynıdır. Bu ne demek? Yani bir kişinin kan basıncı yükselmişse, tansiyon hastasıysa tüm atar damarlar içerisindeki, vücuttaki tüm atar damarlar içerisindeki basınç yüksektir. Kapalı kaplar kanunu. Bir sıvı, yani bir kapalı kap içerisindeki sıvının her yere uyguladığı basınç eşittir. Bu aynı zamanda damarlarımız için de söz konusudur. Ama hipertansiyon yapan şey kalp değildir. Hipertansiyon kalp hastalıklarına zemin hazırlayan bir hastalıktır. Damarın sertleşmesi ana nedendir. Bazen hastalar gelir, hocam benim tansiyonum yükseldi, acaba sebep kalp mi? Genellikle değildir. Damarımızın sertleşmesi neticesinde damarlarımızın kalınlaşması, o endotel dediğimiz tek sıralı hücrelerin kalınlaşması, damarın sertliğinin artması neticesinde artık bizim organlarımızdaki kılcal damarlara kanın yeterli bir seviyede ulaşması için daha yüksek basınca ulaşması gerektiği anlamına gelir. Yani hipertansiyon damar hastalığıdır. Bir kalp hastalığı değildir. Yani kalbin kendisinin hastalığı değildir. Bir damar hastalığıdır ve kalp hastalıklarının ana nedenlerden bir tanesidir. Toplumdaki inmenin en sık nedenlerden bir tanesi hipertansiyondur. Yani tansiyondur. Kalp damar hastalıklarının sık nedenlerinden bir tanesidir. Kalp duvar kalınlaşmasına, böbrek yetersizliğine, göz dibinde kanamalara, birçok organda ciddi problemlere neden olabilir. Hipertansiyon bir gizli katildir. Neden gizli diyoruz? Ölçmezseniz bilemezsiniz. İnsanlar şöyle diyor. Hocam yani benim tansiyonum on beşe on ölçüyorum, hep on beş çıkıyor, on altı çıkıyor. Bakın hastanın kendisi hep sürekli on beş on altı çıkıyor diyerek bana tansiyon hastalığını doğrulamış oluyor aslında. Çünkü ısrarcı bir şekilde on dört dokuzun üzerine gitmesi bizim için ilaç başlama endikasyonudur. on üçe sekiz buçuğun üzerinde de ısrarcı bir şekilde gidiyorsa, kalp damar hastalığı, şeker hastalığı gibi kronik bir hastalığı varsa yine ilaç başlama endikasyonudur. Ama şunu söylüyor. Hocam ben hiçbir şey hissetmiyorum. Ben rahatım hocam. Ben zaten çok yükselirse anlıyorum. Yavaş yavaş on beşe de alışırsınız. on altıya da alışırsınız. yirmileri hissetmeye başlarsınız bu sefer. Yani sizin hissetmemeniz tansiyonunuzun olmadığı anlamına gelmiyor. Bu yüzden sessiz diyoruz.
Az önce bir istatistik verdim. Hipertansiyon hastalarının yüzde altmışı hipertansiyon olduğunun farkında değil. Yani şu an bizi dinleyen otuz yaş üstü bireylerin üçte biri tansiyon hastası ve farkında değil. Hipertansiyon tanısı almış. Hastalığın farkında yani. Hastaların da yarısı uygun bir tedavi almıyor. Bir tane ilaç verilmiş, gönderilmiş. Sonrasında tansiyon ölçümleri yapılmamış. Altta yatan risk faktörleri çözülmedikçe, kişi yaşam tarzına dikkat etmedikçe, hipertansiyona zemin hazırlayan şeyler ortadan kaldırılmadıkça tansiyon yükselmeye devam eder. Bu yükselmeye devam ettikçe yanına bir ilaç daha gelir, iki ilaç daha gelir. Yani değişmek zorundasınız demektir. Yoksa tansiyon durmaz. Çünkü tansiyon damarlar hastalığıdır. Siz altta yatan sertleşmeyi çözmezseniz ilaçlar sadece basıncı düşürecektir. Evet, ilaçlar önemli. Evet, ilaçlar riski ciddi bir şekilde azaltır. Ama ilaçlar burada hastalığı tamamen ortadan kaldırmaz. Hastalık genellikle yüzde yetmiş beş seksen oranında tamamen ortadan kaldırılabilir. Bu da sizin yaşam tarzınıza bağlı.
Hocam şimdi e, yaşam tarzına bağlı olduğunu söylüyorsunuz e, tansiyonun. Peki hipertansiyon için genetiktir ya da genetik değildir diyebilir miyiz?
Çok sık gelir karşımıza. Genetik zemini var. Biz hipertansiyon ta Sümerler döneminden, Babiller döneminden biliyoruz. O zamanki e, etrafa çizilen, resmedilen figürlerden kişinin hipertansiyon olduğunu, hipertansiyona bağlı bazı semptomlar olduğunu görebiliyoruz. Bazı hastalıklar ortaya çıktığını bilebiliyoruz. Hipertansiyon kadim hastalık. Yani yaşam tarzımız tamamen düzgün bile olsa biz tansiyon hastası olabiliriz. Ama bu toplumun yüzde onu için geçerli. Hipertansiyon yüzde seksen beş doksan oranında yaşam tarzı hastalığıdır. Evet, genetik zemin varsa hipertansiyonu yakalama riskiniz daha fazladır. Ama benim annem de var, babam da var, ben de tansiyon hastası oldum, bu benim kaderim. Hayır değil. O kadar kendine dikkat eden hastalarımız var ki hiçbir şekilde tansiyonu çıkmıyor. Anne, abi, kardeş herkes tansiyon hastası ama yediğine içtiğine dikkat etmiş, beslenmesine dikkat etmiş. Biz Kalp üç yüz altmışta bunu yapıyoruz zaten. Hani hastalarımızı görüyorsun. Her gün bu hastaların ilacını kesin, ilacının kesilmesine vesile olan kişi sensin. Yaşam tarzını düzeltiyoruz. Risk faktörlerini ortadan kaldırıyoruz. Düşük karbonhidratlı beslenmeye geçiyoruz. YouTube'da bununla ilgili onlarca video var. Hipertansiyon düzelebilir bir hastalıktır. Yaşam tarzınız değiştikçe o değerler yavaş yavaş aşağı doğru inecektir. Hatta hastalar şunu söyler bize. Hocam tansiyonum on yedilerdeydi. İlaç kullanmaya başladım. İşte bana çizdiğiniz yolu takip ettim. Diyet, egzersiz, uyku, takviyeler, bazı ilaçlar. Bunu takip ettim. Son zamanlarda başım dönmeye başladı. Gözlerim kararmaya başladı. Ani ayağa kalkınca başım dönüyor. Yani hastanın tansiyonu düşüyor. Yani ilacı azaltmanın ya da bırakmanın zamanı gelmiş demektir. Eğer hasta bize bir adım atarsa, yaşam tarzı değişikliğiyle bir adım bize gelirse biz de bir adım ona doğru atarız. İlacı yavaş yavaş azaltırız. Hocam tansiyonum var. Yani on yedilerde gidiyor. Bakın çok yüksek. on altı onun üzeri bizim için çok yüksek anlamına gelir. Ama bir seferlik ölçümden bahsetmiyorum. Yani sürekli on altı onun üzerine çıkması. Ben Ciddi sinirlendim. Yemeği fazla kaçırdım. Açtım, tansiyonumu ölçtüm. Tansiyonum on yedi on oldu. Bu benim için gerçek tansiyon anlamına gelmez. Tansiyon istirahat anında ölçülmeli. E, hareketsiz bir durumda olmalısınız. En az beş dakika istirahat etmelisiniz. Yemeklerden en az yarım saat geçmiş olmalı. Sinirli, gergin olmamalısınız. Böyle bir durumda tansiyon ölçülmeli. Toplumun büyük bir kısmı tansiyonu yanlış ölçüyor. Ve biz bununla baş edemiyoruz. Bazen hastalarımın tansiyon aletin elinden alasım geliyor. Çünkü sürekli tansiyon ölçüyor. Ben şu anda kalksam tansiyonumu günde on beş defa ölçmeye başlasam ben birkaç aya kalmaz tansiyon hastası olurum. Bu stresten, bu kaygıdan acaba kaç çıktı, kaç çıkacak, düştü mü, çıktı mı? Acaba gergin miyim? Orada bir de nabız değeri de var. Nabzım neden yükseldi? Ben bir süre sonra tansiyon hastası olurum. Bu panikten, bu kaygıdan, yani altta yatan stres yüzünden tansiyon hastası olurum. Gerçek tansiyon hastalığı bu değildir. Gerçek tansiyon hastalığı ısrarcı bir şekilde yükseklik anlamına gelir. Hocam geçen birine sinirlendim, eczaneye gittim, başım da ağrıyordu, ölçtüm on sekiz çıktı. Bu yanlış. Peki eve gidip dinlendin, her şey yolunda. Akşam saat on gibi bir daha ölçtüm, kaç çıktı? on iki sekiz çıktı hocam. İşte gerçek tansiyon da o. Tansiyon istirahat anında ölçülür. Eşlik eden stres, anksiyete, diyet problemi gibi durumlar kaldırıldıktan sonraki ölçülen tansiyon bizim için gerçek tansiyondur. Tansiyon güzel bir hastalık. Tansiyon ölçmek sanattır. Tansiyonu yönetmek de sanattır.
Hocam çoğu e, tansiyon hastasının merak ettiği bir konu olduğunu düşünüyorum. Yani ben tansiyon ilacı kullanmaya başladım ama ben bu ilaca bağımlı olur muyum? Yani tansiyon ilaçları bağımlılık yapar mı?
Tansiyon ilaçlarına mental bağımlılık daha kötü bir şey. İlaç bağımlılığı bizim için problem değil. Yaşam tarzı değişikliğiyle biz bu ilaçları birer birer kesiyoruz. O an için bağımlı olabilirsiniz. O gün için bağımlı olabilirsiniz. Ama siz değiştikçe tansiyon değerleriniz yavaş yavaş düşecektir. Tansiyon değerleri düştükçe biz de ilacı keseriz. Bakın, tansiyon öyle bir hastalık ki üçlü ilaç, dörtlü ilaç, beşli ilaç. Yani bu kadar yükselmemeli bu tansiyon. Artık bir şeyleri değiştirmelisiniz. Bu size bir uyarıdır. otuz kırklı yaşlarda tansiyonunuz yükseldiyse sevinmelisiniz. Bana bir uyarı. Çünkü daha kalp damar hastası olmamışsınız. Henüz kalp duvarlarınız kalınlaşmamış. Böbrekleriniz protein kaçırmaya başlamamış. Yani tansiyonla ilgili siz ciddi bir sıkıntı yaşamamışsınız. Sadece vücut alarm veriyor. Tansiyon en sık nedeni aslında insülin direnci ve metabolik sendrom. Biz Kalp üç yüz altmışta bunu yapıyoruz. İnsülin direncini tedavi ediyoruz, metabolik sendromu tedavi ediyoruz. Bunları tedavi ettikçe tansiyon zaten üçer beşer düşüyor. Biz de ilaçları birer birer kesiyoruz. Sen biraz gözlemlerinden bahseder misin? Hastaları sana yönlendiriyorum. Yaşam tarzı değişikliği uyguluyorsun. Bu süreci koordine ediyorsun. Hastalar ne diyorlar? İşte tansiyon ölçümleri yapıyorlar, bana getiriyorsun hani.
Anlatır mısın onu?
Eee, çoğu hasta gerçekten bu ilaçlara bağımlı olacağını ve hani bırakabileceğine inanmıyorlar ama sizle konuştuktan sonra acaba gerçekten böyle bir yol var mı diye, eee, bize başvuruyorlar. Eee, biz de aslında bunun mümkün olduğunu onlara anlatmaya çalışıyoruz. Yaşam tarzını değiştirmeye çalışıyoruz. Yani o kadar alışıklar ki yıllardır o yüksek tansiyonlarla yaşamaya ve o ilaçlara bağlı olarak yaşamaya. Tansiyonlar düşmeye başlayınca şaşırıyorlar. Çünkü beş ilaç kullanıyor ve tansiyon on beşin altına düşmüyor. Yani on yedinin on beşin altına düşmüyor. İlk haftadan tansiyonlar böyle adım adım düşmeye başlayınca seviniyorlar. Yani şaşırıyorlar. İlaç fazla gelmeye başlıyor. Başım dönüyor falan bahsettiğiniz, e, belirtiler oluyor. E, ama burada onları telkin edip hani korkmayın, bu tansiyon düşüklüğünüz normal, beklediğimiz bir şey, baş dönmeleriniz normal. Burada yapacağımız adım sizin tansiyon ilacınızın dozunu doktorumuzla birlikte azaltmak diyoruz. Ve bunun azaldığını gördükçe aslında hem diyet hem yaşam tarzı değişikliği motivasyonları artıyor. E, ve üç ayın sonunda gerçekten ciddi, ortalama üç ayın sonunda çok ciddi bir yol almış oluyorlar. Başta inanmadıkları bu ilacı kesme yolculuğunda, e, görüyorlar ki her şey mümkün. Görüyorlar ki her şey gerçekten yaşam tarzı. E, bu sefer şey komşularına falan anlatmaya başlıyorlar. Ben bıraktım ya, sen de bırakırsın gibi. E, aslında bir umut ışığı oldunuz hastalara.
Biz aslında o motivasyonu kullanıyoruz. Disiplini biz sağlarız diyoruz. Biz bu disiplini sağlarız, sizi takip ederiz. Ee, aslında hastaların komple yaşam tarzına çöküyoruz. Bildiğiniz hastalara mobbing yapıyoruz. Yani bazen şu oluyor, hani gelip söylüyorsun hocam bu hasta son zamanlarda biraz kaçırmaya, mesajlarımıza cevap vermemeye başladı. Çağırıp tekrar konuşuyoruz. Çünkü bir aylık, bir ay başlıyor mesela üç dört kilo veriyor. Biraz ilaçların dozu azalıyor. Tamam diyor, ben bu işi başardım. Bitmedi. Devam. Hipertansiyondaki yaşam tarzı değişikliğin en az üç dört ay devam etmesini, diyabette ise bu sürenin en az altı yedi aya uzamasını istiyoruz. Çünkü kilo verdikten sonra metabolik indekslerin düzelmesi biraz zaman alıyor. Tansiyon düşmesi, tamamen normale gelmesi biraz zaman alıyor. Neden tansiyon hastası oluyoruz? Çünkü insülin direnci yüzünden. Sürekli karbonhidrat odaklı beslenme, stres, kortizol yüksekliği, hareketsizlik, bu gibi sebepler yüzünden vücutta insülinimiz yükseliyor. İnsüline karşı direnç olunca insülin de vücutta suyu ve tuzu tutmaya başlıyor. Damarlarımız şişiyor yani. Suyu tuzu tutunca kan basıncımız yükselmeye başlıyor. Ben orada ilaç verip rakamları aşağı çekebilirim. Evet, bu doğru bir yol ama altta yatan sebebi de çözmeliyim. Metabolik sendromu çözemezsem, insülin direncini çözemezsem kişi ilaçlara bağımlı hale gelir. Hastaların bu sorduğu soruya hocam ben bu ilaca bağımlı mıyım dediğinde buna sen karar vereceksin diyoruz. Eğer değişime hazırsan, değişirsen bağımlılıktan kurtulursun. Yani bir nevi sigarayı bırakmaya karar vermek gibi. Sen karar ver, başla. Biz disiplini sağlarız diyoruz. Hipertansiyondan asla ama asla korkmuyoruz. Çünkü görüyoruz. Eskiden bakın yaklaşımımız böyle değildi.
Hasta gelir, tansiyonu yüksek. İlacı verdik. Yani on beşlerde mesela bir ilaç verdik, gönderdik. Tansiyon on iki sekiz civarına geldi. Tamam deriz, bu ilaç senin bundan sonraki kalıcı ilacın. Ama artık öyle yapmıyoruz. İlacı versek bile konuşuyoruz. Bak, bu tansiyonu ilaçsız da yenebilirsin. Bir de şuna dikkat çekmek istiyorum. Hastaların büyük bir kısmı gereksiz yere ilaç kullanıyorlar. Gerçek tansiyon hastası olduğu halde ilaç kullanıyor demiyorum. Tansiyon hastası değil. Sinirlenmiş bir şeye, acile gitmiş, başı ağrımış, tansiyon ölçülmüş on yedi. Sonra panik yapmış. Asabi hipertansiyon diyoruz buna. Panikle, kaygıyla, stresle tansiyon yükselmesi. Tansiyonu sonraki dönemlerde yine biraz biraz yüksek çıkmış. Doktora gitmiş. E tabi haliyle ilaç yazılmış. Neden? Çünkü değerleri yüksek. Ama aslında asabi hipertansiyon hastası. Aslında stres yüzünden tansiyon yükselmiş. Biz bu hastalara holter takıyoruz mesela. Uykudaki kan basıncını görüyoruz. Bakıyorum ki uykuda tansiyon dokuza altı. Gündüz on üçlerde, on dörtlerde. Halbuki uykuda en fazla on birim düşmesi lazım. En fazla yirmi birim düşmesi lazım. Uykuda çok ciddi bir şekilde düşüyor. Diyoruz ki bak, sen gerçek tansiyon hastası değilsin. Daha bu hafta karşılaştığım bir hasta, ilacını kestim. Ölçümler elimde var. Tansiyon ortalaması ona altı. Ve hasta ilaç kullanıyormuş. İlacı kestim, bir hafta iki hafta sonra aradan zaman geçmesine rağmen hala değerleri normal. Yıllar önce bir asabi hipertansiyon yüzünden ilaç başlanmış ve hala ilacı kullanmaya devam ediyordu.
Bu ilaçların böbreklere bir zararı olur mu? Yani gereksiz kullanılan bu ilaçların diyeyim daha doğrusu.
Aslında bu ilaçlar gerekli de kullanıldığında böbreklere dokunabilir, evet, ama tansiyonun kendi başına böbreklere vereceği risk çok daha fazla. Diyaliz alan hastalar var biliyorsunuz, böbrek yetmezliği olan, diyaliz alan. Türkiye'de diyaliz gerektiren böbrek yetersizliğinin en sık nedeni hipertansiyon. Çünkü farkında değiller. Çünkü farkında olmadıkları bir şey yüzünden yavaş yavaş zarar görüyorlar. Ve genellikle burada ilaçlar suçlanıyor. Neden? Yanlış bir şekilde. Kişinin tansiyon on yedilerde mesela. Bir tane ilaç kullanılmış. Aslında ilaç onun için yeterli dozda değil. on yediden on altılara düşmüş. Zaten evre iki, evre üç böbrek yetmezliği hastası. E, altta yatan tansiyon hastalığı tam bir şekilde çözülmediği için de bir de o dönemlerde ilaç da kullanıyor olduğu için de artık böbrek fonksiyonları yavaş yavaş düşmeye başladığında ilaçlar yaptı diyor. Hayır, tansiyon hastalığı yaptı. O dönemde uygun dozda ilaç kullansaydın böbrek yetersizliğinin önüne geçebilirdin. Ama bir ilaç yazıldı, kontrol etmedin değerlerini. Tekrar kontrole gitmedin. E, damarlarla ilgili kontrolleri yaptırmadın. Bu yüzden böbrek yetmezliği gelişti. Hipertansiyonla ilaçları bir teraziye koyarsak hipertansiyon çok daha ağır basar böbrek yetmezliği konusunda. İlaçlarımız kısmen böbrek değerlerini etkileyebilir. Evet, bazı ilaçlar çok çok nadiren de olsa böbrek yetersizliği yapabilir. Biz zaten ilacı verip tam hadi şimdi gidebilirsin demiyoruz. Böbrek değerlerini kontrol ediyoruz. Yani bu genellikle bir şehir efsanesidir diyebilirim.
Tansiyon hastalığı böbrek problemlerine yol açabilir. Peki tansiyon hastalığı kalp krizine yol açabilir mi?
Toplumdaki kalp krizlerinin en sık nedenlerinden bir tanesi hipertansiyon. Diyabet, hipertansiyon, sigara ve kolesterol yüksekliği. Bizim baş belamız.
Ee, neden hipertansiyon peki bunlar içerisinde en fazla sevdiğimiz risk faktörü? Çünkü diyelim ki yaşam tarzını değiştiremedi kişi. İlacı kullandı, tansiyon değerlerini normale çekti. Risk ortadan kalkıyor. Yani kontrol altına alınmamış hipertansiyon tehlikelidir. Hipertansiyon kontrol altına alınmışsa risk minimumdur. İlaç kullansın kullanmasın, kontrol altına alınmışsa risk minimumdur. İlaç kullanmıyor. Tansiyon on altı on yedilerde. Ben kendimi iyi hissediyorum diyor. Ben bir şey hissetmiyorum hocam. Keyfim yerinde. Başım bile ağrıyor, ağrımıyor. Eskiden bir ara başım ağrırdı. Şu an çok iyi hissediyorum. Hiçbir şikayetim yok diyor. Ama aslında kalp damarları yavaş yavaş hasar görmeye başlıyor. Göz dibinde ufak ufak kanamalar başlıyor. Böbreklerden protein kaçağı başlıyor. Kalp duvarları sertleşmeye başlıyor. Neden? Tansiyonu ısrarcı bir şekilde on iki sekizin üzerinde gittiği için. Hasta bize gelir. Bakarız kalp duvar kalınlığı var. on dört on beş milimetreye ulaşmış kalp duvar kalınlığı. Normal on milimetrenin üzerine çıkmaması lazım. Hastaya söylerim. Sen en az altı aydır tansiyonun on üç sekizin üzerinde. Hocam nereden bildiniz diyor. Yani ben fal bakmıyorum. Kalp duvarların kalınlaşmış. Yıllar önceki ekokardiyografinde kalp fonksiyonları normal, kalp duvarları normal kalınlıkta ama bak şu an kalınlaşmış. Bu alta yatan tansiyonun kontrolsüz gittiğini gösteriyor. Bu yüzden hastalarımıza şunu söylüyoruz. Bak sen hissetmiyor olabilirsin ama kalbin hissediyor. Damarların hissediyor. Böbreklerin protein kaçırmaya başlamış. Böbreklerin hissediyor. Göz muayenesine gönderiyoruz. Göz dibine ufak ufak damar genişlemeleri, kanamalar başlamış. Bak gözlerin hissediyor. Yani şu doğru değil. Herkesin tansiyonu farklıdır. Herkesin tansiyonu kendine özeldir. Böyle bir şey yok. Herkesin tansiyonu on iki sekizin altında olmalıdır. Hiç kimsenin tansiyonu ısrarcı bir şekilde on dört dokuzun üzerinde olmamalıdır. O gezen şehir efsaneleri doğru değil. Tansiyon rakamlar kişiye göre belirlenmez. Benim tansiyonum da on iki sekizin altında olmalı. Senin tansiyonun da yetmiş yaşındaki bir bireyin tansiyonu da on iki sekizin altında olmalı. Hocam benim on dört dokuz ama keyfim çok yerinde. Hayır. Damarların keyfi hiç yerinde değil.
Yaşam tarzı değişikliği yaparken hastalarımda şununla karşılaşıyorum. Egzersizden korkuyorlar. Yani kalp hastaları, tansiyon hastaları neden egzersizden korkuyorlar?
Çünkü tansiyon e, egzersiz esnasında biraz yükseliyor ve biz yükselmesini istiyoruz. Biz bunu bir tedavi aracı olarak kullanıyoruz. Tansiyon hastası egzersiz yapmazsa tansiyondan kurtulamaz. İşin yüzde yetmişi sekseni diyet. Evet ama işin yüzde yirmi otuzu egzersiz. Uzun yürüyüşler yapılmalı. Mutlaka kardiyo tarzı egzersizler yapılmalı. İlk bir ay yürüyüş artı kardiyo egzersizleriyle gidiyoruz. Kalp üç yüz altmıştaki yaklaşımımız bu şekilde. İnsüline karşı biraz duyarlılık kazanıyoruz. Suyu, tuzu biraz atıyoruz, ödeme atıyoruz. Biraz insüline duyarlılık kazanıp biraz da kilo verdikten sonra bu sefer tempolu egzersizlere, hem aerobik hem anaerobik egzersizlere geçiyoruz. Yanlış bir algı var. Halbuki kılavuzumuz var. Kılavuzumuzda der ki iki egzersiz de kombine olmalıdır. Kişi egzersiz yapmaktan korktuğu için hareketsiz kalır. Hareketsiz kaldıkça damarlar daha ileri düzeyde sertleşmeye başlar. Burada çivi çivi söker. Tansiyon hastalığının üzerine gitmezseniz tansiyonu yenemezsiniz. Hareketsizlik tansiyonun en sık nedenlerinden bir tanesidir. Hareketsiz kaldıkça metabolik hızınızı artıramazsınız. İnsülin direncinizi kolay kolay yenemezsiniz. Ter atmakla, Ağırlık kaldırmakla, kardiyo egzersizleri yapmakla tansiyonu adım adım düşürebilirsiniz. Eğer bir plan program dahilinde yapılırsa asla ama asla ağırlık kaldırmak, egzersiz yapmak tansiyon hastalarına yasak değildir. Tam tersine tansiyonun kök nedenini ortadan kaldırdığı için tedavi edicidir.
Spor yapmak ve egzersiz tansiyon ve kalp hastaları için önemli dediniz. Şimdi kitabınızı elime alıyorum e, ve burada görüyorum ki hipertansiyonu durduran bir diyetten bahsediyorsunuz. Dash diyeti. Bu nedir? Bundan biraz bahseder misiniz?
Dash aslında yabancı bir e, kelimenin, yabancı bir kelimenin kısaltılmış hali. Dietary Approach to Stop Hypertension. Yani hipertansiyonu durduran diyet protokolü demektir. Sosyal medyada görüyorum, yorumlarımda görüyorum. Hocam kitabınızı okudum, on sekiz kilo verdim ve tansiyonum düzeldi. on sekiz kilo verdim, diyabetim ortadan kalktı. Neden? Doğru bir şekilde kilo vermiş. Bunu okuyarak kilo vermiş. Düşük karbonhidratlı beslenmiş. Mutlaka yanına egzersizleri eklemiş. Mutlaka faydalı lifleri eklemiş. E, toksik yağlardan uzak durmuş, faydalı yağlar tüketmiş. Mutlaka uyku düzenine dikkat etmiş. Uzun yürüyüşler yapmış. Yani buradaki protokolü uyguladığında tansiyon ciddi bir şekilde ortadan kalkmış. Ve YouTube'da bununla ilgili videolarımız da var. Hipertansiyonu on adımda yok et. Ve gerçekten tansiyon düşüyor. Tansiyondan korkmuyoruz. Biz önlem almamaktan korkuyoruz. Çünkü yanına bir ilaç daha gelir. İkinci ilaç gelir, üçüncü ilaç gelir. Dirençli hipertansiyon hastası olursunuz. Artık bir süre sonra ilaçlar fayda etmemeye başlar. Yol yakınken başlayın. Yol yakınken görüşelim. Yaşam tarzı değişikliğine başlayalım ve bu hipertansiyon ortadan kaldıralım. Toplumda hipertansiyon çok sık ve biz bu hipertansiyonu bitirme konusunda kararlıyız. yüzde on oranında gerçekten genetik olabilir. yüzde on ama işin yüzde doksanı yaşam tarzı değişikliği. Yaşam tarzı değişikliğini yaparsak, ki bunu sen de görüyorsun, ilaçlar birer birer eksiliyor. Ben de burada bir soru sormak istiyorum sana. Bir hipertansiyon hastası geldi. Muhammed Hoca hastayı gördü. Tansiyon değerleri yüksek. üç tane ilaç kullanıyor. İdrar sökücüler var, damar genişleticiler var. Aslında süreci görüyorsun. Bir ilaç veriyorsun, bacakları şişiyor. Bir ilaç veriyorsun, sık idrara çıkıyor. Sodyumu düşüyor, potasyum düşüyor. Yani hiçbir ilaç yan etkisiz gelmiyor. Her ilaç, her ilaç bir yan etkiyle beraber geliyor. Ama mecburen kullanıyoruz. Neden? Hipertansiyon çok daha riskli bir hastalık olduğu için. Sen bu süreçte hastalara neler yapıyorsun? O, o değerler nasıl düşüyor? Biraz bence izleyicilerimiz, dinleyicilerimizin bunu duymaya hakkı var.
Peki şöyle anlatayım. Siz zaten hastayı bize öyle güzel anlatıyorsunuz ki yani değerlendirmenizde kalbin fonksiyonlarından kan değerlerine kadar baktığınız için bize aslında hastayı çözmemiz gereken nedeni sunarak getiriyorsunuz. Çoğu tansiyon hastasının altında yatan neden gerçekten insülin direnci oluyor. Biz bunu kanlarda baktıkça görüyoruz. Zaten kanlarına baktıkça biz hastaların yaşam tarzını da az çok çözebiliyoruz. Yani kan değerlerine baktığımda hareketsiz misiniz diye sorduğumda ya da karbonhidrat tüketiminiz yüksek mi diye sorduğumda hasta zaten şey diyor, yani evet bunu nereden biliyorsunuz? E, gerçekten fal bakmıyoruz e, ama biz kan değerlerini...
Mesela şey oluyor değil mi? Açlık kan şekeri yüksek oluyor, trigliserit yüksek oluyor, L D L kolesterol yüksek olabiliyor, hareketsiz bireylerde H D L dediğimiz iyi kolesterol düşük olabiliyor ve E, hastalar, bunları geçen sene beraber kongrede de sunduk. Yani biz bu hastalığı nasıl yönetiyoruz? Yönettikçe değerler birer birer düzeliyor. Seri kan testleri yapıyoruz. Ee, orada hastaları, e, şimdi bize gelen hastalar genellikle üç beş diyetisyenden geçmiş, beş on doktordan geçmiş oluyor. Sen bunu nasıl başarıyorsun?
Öncelikle diyet sistemi gerçekten zor. Diyet yapmak zor bir olay. Yani çoğu hasta bana diyor ki yani siz beni anlayamazsınız. Çok fitsiniz ya da işte çok daha önce diyet yapmadınız. Evet, yapmadım ama onları çok iyi anlayabiliyorum çünkü çok fazla dinliyorum. Yani aslında olay dinlemekten geçiyor. Onları dinliyorum. Onlar neden hoşlanır? E, ne yerler, ne içerler, nasıl bir yaşam tarzı vardır? Biz bir listeye, bir yaşam te- tarzı değişikliğine başlamadan önce e, yaklaşık bir saate yakın sadece hastayı dinliyoruz. Gerçekten dinlenmeye ihtiyaçları var. Onları dinleyip onların yaşam tarzını öğrendikten sonra yapmamız gereken beslenme stilini onların yaşam tarzına entegre ediyoruz aslında. Düşük karbonhidratlı besliyoruz. E, yeri geliyor aralıklı oruç yapabiliyoruz. E, kişilerde yağlı tohumları ekliyoruz. Faydalı lifleri ekliyoruz. Haftanın iki gün balık kullanımının öneminden bahsediyoruz. Aslında
Yani su orucu yapmıyor musun?
yok.
Yani şunu yap hemen şu tansiyon düşecek demiyor musun?
Yani
Yani şu karabiberi, şu yağı, şunu bir karıştır hemen tansiyon yok olacak demiyor musun?
çoğu insan mucize bir besin bekliyor. Aslında sistemi anlatıyorum. Bizden mucize bir besin beklemeyin. Ya da bizden mucize bir sihirli dokunuş beklemeyin. Bunu beraber yapacağız. Hasta bir kere yalnız olmadığını biliyor. Yani geri dönüşünde benimle iletişimde olacağını ya da bir diyetisyenle, bir doktorla iletişimde olacağını biliyor. Ee, sürekli sorgulanacağını biliyor. Ee, süreç içerisinde destek olmamız gereken noktalarda her zaman bizimle iletişimde olabiliyor. Bu güzel. Mucize bir besin önermiyoruz. Çünkü böyle besin maalesef yok. Her şey bir bütünden oluşuyor aslında. Uyku kalitesinden, çiğneme hızından, işte egzersiz planlamasından, yeme planlamasına kadar her şeyi biz yapıyoruz. E, ve burada aslında hastaya uygun olan sistemi ona sunduğumuz için çok rahat yapıyor. Mesela bize yasaklar da yok. Bunu asla yemeyeceksin. Bu yasaklar her zaman çekicidir. Biz bunun önüne geçiyoruz. Yani evet, bunu yaşamda tüketebiliriz ama ne sıklıkla, ne zaman ve nasıl? Bunların cevaplarını veriyoruz. Aslında onların kafasındaki soru işaretlerini yanıtladıkça onlar da memnun kalıyorlar. Onlar da bir şeyler kafasında oturarak ilerlediği için süreç içerisinde buna uyum sağlayabiliyorlar. Ee, sonrasında da zaten yolculuğumuz çok eğlenceli geçiyor. Aslında biz bu diyet bakış açısının o sıkıcı, yorucu, baskıcı bakış açısının e, dışına çıkmak istiyoruz. Dışına çıkmak istiyoruz ve bunu başarıyoruz. Yani kişi diyetisyene baktığı zaman yani yine mi diyet?
Y- yine mi diyet yapacağım?
Hayır diyorum ya, diyeti unutun. Diyet bizim için ikinci plan. Biz önce yaşam tarzımızı oturtalım. Zaten böyle deyince bir rahatlıyor. Orada bir güven sağlıyor aslında. Ee, biz çoğu diyetisyenden farklı davrandığımızı düşünüyorum. Ee, bu yüzden de hastalar bu yolculukta bize eşlik ediyorlar ve bu yolculuktan kolay kolay kopmuyorlar. Çünkü biliyorlar ki koptuklarında Muhammed Keskin devreye girecek. Koptuklarında mutlaka biz onu tutacağız.
Ararım. Ararım. Kaç tane hastayı böyle aradığımız olmuştur. Arayıp çağırdığımız olmuştur. Mesajlarımıza yanıt vermedikleri olmuştur. Bir doktor hastasının peşine koşar mı ya? Hastamın peşine koştuğum zamanlar olmuştur. Hasta şaşırıyor. Yani mesela iki sene önce stent takmışım, damarlarını açmışım. Daha kırk yaşında şeker var, tansiyon var. Sigarayı hadi yeni bırakmış.
Ve hala uygun bir şekilde beslenmiyor. Hala yaşam tarzı dikkat etmiyor. Kimi dediğimi çok iyi biliyorsun. Bu hastaları çağırıyoruz. Ve biliyoruz ki bu hasta dikkat etmezse risk çok yüksek. Damarlarında stenti var, damar tıkanıklıkları var, kan sulandırıcılar kullanıyor. Artı üç tane tansiyon, üç tane şeker ilacı kullanıyor. Ben bu hastaya bakınca içim gidiyor. Neden? Çünkü düzeltilebilir bir risk faktörü. Tamam, kan sulandırıcısını kesemem ama iyi bir diyetle şeker ilacını kesebilirim. Tansiyon ilacını kesebilirim. Hastalarda bazen motivasyon düşebiliyor. Biz bu disiplini sağlıyoruz. Disiplini sağladıkça, biz buradaki kararlılığımızı gösterdikçe hastalar da bize uyum sağlıyor. Kolay olacak demiyoruz ama çok güzel olacak.
Evet, kesinlikle kolay olmuyor. Yani pembe bir tablo çizmiyoruz ama sonunda başardığımızı göreceksiniz diyoruz ve görüyoruz da. Çoğu hastada bunu görüyoruz. E, bu da bizi aslında mesleki tatmin ederek bizi de motive eden bir durum oluyor. Biz motive oldukça hastaları motive ediyoruz gibi bir süreç geçiyor.
Bu konuda da emeklerine teşekkür ediyorum.
Asıl, e, ben teşekkür ederim. Farklı bir bakış açısıyla hastalara, e, bir ışık kaynağı olduğunuz için bu podcast'imizin de sonuna geldik. Diğer podcast'ler için bizi takipte kalmayı unutmayın.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.